Evet, nasılsınız?
Çok şükür seni sormalı. Allah'ın inayeti üzerinde olsun.
Ha, iyi görünüyorsun. Sağ ol.
İyiyim, gayet iyiyim.
Evet, beyazları çekmişsin.
Yep.
Yine rahip yaka. Ha, günah çıkarmaktan mı?
Evet, ben seviyorum onu ya. Yok, seviyorum böyle.
Hı, güzel.
Boynum uzun ince. Aslında biraz saklıyorum. Yani şunu sev. Yolda hep böyleyim çünkü ben. Eğer böyle sıfır yaka giyiyorsam şunu yapıyorum sürekli. Çünkü bu burama değecek benim. Değmediği zaman ben rahatsız olurum. Takıntı.
Evet, bu bir takıntı. Bugün takıntıları mı konuşsak acaba?
Ha sektör, ciddi misin?
Ne güzel getirdin lafı oraya gerçekten.
Olur. Bu bir takıntı.
Bravo.
Yani bu şu işte böyle yukarıda durduğu zaman bir yakışıyor.
Hiç konuşmamışız gibi.
Yakışıklı bir adam değilim ama olsun. <laughs> Ama yakıştığını düşünüyorum.
Ne yakışıyor?
Böyle şeyler. Hakim yaka, o papaz yaka dedi gerçi de. <laughs> Rahip yaka dedin hatta.
Rahip dedim, evet.
Yani.
Yani.
Evet.
Bu bir takıntı. Bende de tam tersi var onun. Hiçbir şey değmeyecek.
Açık olacak.
Tam tersi mümkün olduğunca geniş yaka olacak ki.
Çıkart.
Ha?
Çıkart.
Çıkartayım mı be?
Çıkart.
Ok yaydan çıktı zaten sayesinde
Çık.
Tabii canım.
geçtiğimiz hafta.
Aç, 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 aç.
<laughs> Ne olacaksa olsun diye. Mesela yürürken çizgilere basmamaya çalışmak ya da kareli bir yoldan yürüyorsak o karelerden atlamak seksek oynar gibi falan.
Yapıyorum arada bir. Şu yaşımda.
Öyle mi?
Vallahi yapıyorum. Arada bir yapıyorum.
Demek ki bunun yaşla da çok ilgisi yok yani herhangi bir yaşta da yapılabilir.
Yok. Yok, mallıkla alakalı bir şey yok.
Estağfurullah, diye öyle olsun.
<laughs>
Peki birine yakın yürümek mesela beni rahatsız eder.
Beni de eder.
Birine ya arkadan yaklaşmak ya da arkadan birinin bana yaklaşması beni huylandırır böyle. Bir takıntı durumum vardır orada.
Ben de sevmem.
İlla ya yol...
Sevgilim değilse çok da dip dibe yürümek istemem.
Ha, anladım. Ben de ya yol veriyorum ya bir şekilde onu geçmeye çalışıyorum falan. Böyle hızlandırıyorum adımlarımı falan. Ondan kurtulmaya çalışıyorum. Sanki benim için tehditmiş gibi, ne alakası
Ya, arkadaki de
Hı.
varsa.
hızlanırsa,
Mesela sende şey var mı?
Ha işte orada ama sıkıntı var orada.
Ha işte sıkıntı.
Türkiye'de yaşıyoruz. Kızlar için bu zaten mesela takıntıdır.
Sende şey var mı? Mesela ben kalabalığa sırtımı veremem.
Kalabalığa arkanı dönemiyoruz.
Evet.
Allah muhafaza.
Ya tabii bir mekanda oturuyoruz diyelim ki köşe bir yerde oturduk diyelim ki.
Bunu deneyecek orta.
Orası boş. Dediler ki burası boş sadece.
Hı hı.
Ya duvara ya da cama bakamam yani. Benim o tarafta olmam lazım. Bütün mekanı görüyor olmam lazım.
Mekanda öyle derler. Bir de şey, kapıyı gören yere oturmak gibi bir şey.
Ya o takıntım yoktu ama kalabalığı. Çünkü niye biliyor musun? Böyle seninle konuşuyoruz. Diyelim ki arkada cam var, duvar var. Sen bütün insanları görüyorsun, ben görmüyorum.
Hı hı.
İşte seninle konuşurken sen arada bir böyle gözün kayıyor. Ben hep böyleyimdir.
Dur bakasın geliyor senin de.
Evet, hep böyle dönerim. Ne o, neye bakıyorsun diye.
Neye bakıyor? <laughs> Ama bu şeyle alakalı biraz. Karşı tarafın sürekli seninle ilgilenmesini istiyorsun. Gözünün içine baksın istiyorsun.
Yo, ben de öyle değilim ki mesela seninle konuşurken bazen evet gözün içine bakarım, yüzüne bakarım ama bazen de işte sen konuşurken mesela oraya bakarım. Bu ilgilenmediğim anlamına gelmiyor ama mesleki deformasyon bendeki. Ben aynı anda dört iş birden <laughs> yapabiliyorum da.
E sen kalabalığa maşallah der misiniz?
Maşallah.
Çok güzel.
Maşallah maşallah ben yapamıyorum.
Teşekkür ederim. Ben yaparım.
Arada bir bazı kelimeleri söyleyin siz bence. <laughs> Yandaki kız. Yani onu da biz söyleyelim mümkünse. Şu anda şu konuşulacak diye.
Ha.
Kendi iradenizle <laughs> çünkü konuştuğunuz şeyler bizi alacak götürecek. Şimdi senin arkanda diyelim, daha doğrusu senin önünde kalabalık var.
Karşındaki insan duvara ve sana karşı oturuyor. Sen bakar mısın etrafa?
Bakarım.
Dikkatin dağılır değil mi?
Dağılmaz. Yani ben gayri ihtiyar diyorum ya, mesleki deformasyon. Oyunculuktan kaynaklı işte yani bakıyorum ama seni duymuyorum anlamına gelmiyor ya da seninle ilgilenmiyorum anlamına gelmiyor.
Güzel bir kız geçiyor.
Ben orada ne bitiyor görmem lazım. Frikik veren bir kadın var mı? Falan gibi. Böyle bir şey değil tabii canım. Yani etrafıma bakıyorum abi, seviyorum onu. Yani ne oluyor ne bitiyor görmem lazım benim.
Mekandan devam edelim o zaman.
Tamam.
Mekanlardaki takıntılara. Bu herhangi bir yeme içme mekanı olabileceği gibi işte toplu taşıma olabilir. Kalabalık bir ortam düşün, toplumsal bir alan. Diğer insanları inceler misiniz? Benim öyle de bir takıntım var mesela.
İncelerim.
İncelerim, ben incelerim.
Ha?
İncelerim.
Herkes inceliyor galiba, öyle bir şey var. Baştan tepeden tırnağa sürekli.
Ne iş yapıyor acaba? İşte geliri nedir acaba? İşte evli midir? Çoluk çocuk sahibi midir? Bu da mesleki deformasyon. Konservatuvardayken bize çok ödev verirlerdi. Biz bakardık böyle otobüse falan bindiğimizde.
Spesifik olarak insanların baktığınız yerlerini söyleyin. İnsanlarda, yabancılarda
Götü. <laughs>
ilk nereye bakarsınız Rıza?
Göte.
<laughs> Teşekkür ederim, sağ olun.
Ne?
Erkeklerin götüne bakıyor kadınlar. Yalan yani bu, eğer bakmıyorum da diyorlarsa.
Tamam, ilk odak noktası orası mıdır?
Tabii bir götüne bakarım.
Yabancı.
<chuckles>
Önü dönükse?
Çok özür dilerim. Senle ilk tanıştığımız gün benim götüme mi baktın?
Tabii baktım.
Beğendin mi?
Yani şöyle.
Kaç? 10 üzerinden.
<chuckles>
Rıza senin götünü mü konuşacağız programda? Hiç olacak iş mi? Allah. Geçen program gösterdin zaten.
Nerede gösterdin lan?
Şöyle.
Göstermişti. Bak değişmedi.
Çıkıntılı erkekteki çıkıntılı götü sevmiyorum ben. Kuru göt olacak.
Çıkıntılı mı? Çıkıntılı mı?
<chuckles>
Ya bir kadın gözüyle söyle işte, götüm çıkıntılı mı?
Değil. Değil. Mesela onun da değil.
İyi bir şey mi kötü bir şey mi?
Bence değil.
Ama odun gibi de yani dümdüz de gelmesin.
Evet o işte yani.
Sen onu mu seviyorsun?
Bence o, evet o.
Allah Allah.
Yok oğlum bir de şey aşure kazanı.
Şey o da geveze var ya, geveze. Geveze de yoktur zaten biliyorsun mesela.
Ne bileyim
Onun gibi mi acaba?
Evet evet, olmayan göt erkekte.
O kadar da diyeceğim, biraz göt olmalı ya.
çıkıntılı sevmiyorum deyince içeri çektiğini fark ettim.
Yok, çekmedim. Çekmedim abi, normal işte göt.
Abi herkes göbeğini içeri çekebiliyor da sen götünü içeri çek. Nasıl yapabiliyorsun onu?
Hayır bak göbeğimi içeri çektim.
Ben çok merak ettim.
Götümü içeri çekmedim abi.
Çekmedin mi?
Bu kadar. Kilo verdim biraz, ondan aldım, yumuşacıktır.
<coughs> Ay Allah'ım.
Bir dokunsana. Yumuşacıktır.
Ay yok, ellerimi gördünüz mü?
Oturalım Rıza Bey.
Kafamı gösterdiniz zaten.
<laughs> Bu deşifre olmak istemiyor elim. Ben dedim
Zaten olmasın bu sokakta da linç yer çünkü. Döverler bunu. Bak ben sana söyleyeyim.
şöyle, o videodan sonra inanmayanlar oldu. Hani sonradan bir kadın sesi ekleyip kurgu mu yaptınız oraları falan gibisinden.
Ha, o yüzden mi beni...
O yüzden kafanı gösterme ihtiyacı duydum şu anda. Seni artık arkadan göstereceğim.
Allah Allah, ben o yorumları görmedim.
Evet, öyle bir şey var.
Arkadaşlar yorumlarda birisi değil yazmış. Ben ona çok takıldım. Yumuşak G ile yazılır değil. Yani ben buna takılıyorum. Herkesi Z ile yazmak gibi.
Sen önce konuşmayı öğren, yazım diline sonra bakarız biz.
<chuckles> Bir de orada kadını <laughs> beni linçlemişler. Ben de bir kadınım, beni de linçliyorlar. Yani gerçekten çok ayıp.
Kadın en büyük oradaki <clears throat> algı, en büyük oradaki şey, oluşan ana fikir kadın kadının düşmanıdır. İşte bunu bir kez daha görüyoruz tarzında yorumlardı.
Yani milyar önce.
Ama burada tek bir konuyla bunu şey yapmayın. Bu ofansif bir espriydi. Güzel bir espriydi ama gerçekten herkesin kaldırabileceği bir yapı değil sonuçta.
Orada bir yorum yapan bir çocuk var. O çocuk beni bulsun. O var ya, ölüme gideceğim o çocukla. Kafamdaki espriyi yapmıştı.
Biri beğendi, o da onu şey yapmış, hafızaya atmış.
Evet, ölüme giderim onunla.
Şimdi bunu seni yargılamak için biraz daha vakit isteyelim izleyicilerimizden.
Biz sana şans vermeye devam ediyoruz <laughs> burada programımızda.
Ben bir şey söyleyeceğim yalnız.
Buyurun.
Espri tamam. Bazen işte dramatik şeylerden espri çıkarılabiliyor. Yayına çıkmadan önce de şey söyledi. Ricky Gervais mesela öyledir. <clears throat> Ama yine de bazı hassas şeyler var. O hassas şeyler üzerinde özellikle bizim ülkemiz, toplumumuz üzerinden söylüyorum. Yaptığı espriyi ben çok da böyle şey bulmadım yani.
Ay tam bir bak seyircilere oynamıyorsa şu an Rıza.
Hoş bulmadım açık söyleyeyim.
Ay, şuraya kalp efekti falan varsa bekar kızlar eklesin yani, <laughs> anladın mı?
Baştan beri diyor zaten mesleki deformasyon. Biz oyunculuk eğitimi aldığımız için efendim biz de hep böyle.
Ne? Yok ama hayır hakikaten tasvip etmediğim bir şeydi.
Tamam kes.
Peki günlük hayattan takıntılara geçelim. Evin içindeki takıntılara geçelim. Hepimizin evi apayrı bir ortam.
Terlik. Terlik teki ters duruyorsa ona batıl inanç da diyorlar ama
Aa, evde terlik mi giyiyorsun sen? Oha çok ilginç ya, süt çocuğu.
Terlik giyince süt çocuğu oldunuz şu anda.
<laughs>
Ne giyerse olmaz? Ponduf mu? <laughs> Neydi o? Pandif mi? Ponduf mu?
pofidik pofidik
Bir şeydi o. Hı.
Hani ne bileyim, yo hayır hiçbir şey giymemen gerektiğini düşündüm bir an için yani.
bir şey giymemem gerektiğini.
Evet.
Hani hava soğuk oluyor mesela
Çorap olabilir. Çorap, <laughs> çorap.
Taş çeker kızım, hiç söylemediler mi sana?
yere ha,
Buraya kadar geldi mi o soğuk, Allah muhafaza.
tabii böbrek falan hani böyle ya ama ben küçüklüğümden beridir öyle.
Yaşlılık işte canım ya. <laughs> Aa.
Evet.
Ev ayakkabısı gibi.
Bu neye şaşı? Ben anamı terlik giyince
Şimdi onun biraz model model değişik. Hani baba terliği vardır. Aklına ilk o geldi büyük bir ihtimalle.
Onun baba terliği net eminim.
hayır baba terliği giymiyorum.
Ev ayakkabısı gibi şeyler üretti artık terlik firmaları.
Öyle öyle de var ama genellikle böyle şey giyiyorum.
Hı hı.
<clears throat> Böyle yumuşacık, silikon gibi olan, ayıcıklı değil, silikon gibi olanları var ya hani yumuşacık.
Tamam böyle ayıcıklı.
Terliğin ters düz durması değil de terliksiz gezemem evin içinde diyor musun mesela? Takıntı bu.
Yok, yok.
Terliksiz de olur ama çoğunlukla terliği tercih ediyorum. Bunu takıntı
Evet.
Benim arkadaşım var öyle giremiyor evlere.
yapmadınız. Nasıl?
Ve ayaklarını böyle basıyor. Şimdi gösteremiyoruz ama sen göster. Ya şey dış kısmıyla yürüyor yani şöyle şöyle gidiyor anladın mı?
Dış
Yere mi basamıyor?
Basamıyor. Şu evet bu ayak olsun böyle gidiyor yani böyle böyle yürüyor.
böyle böyle yürüyor.
Evet.
Böyle
Terliksiz olursa.
Terliksiz olursa ya da onun
yürüyebiliyor mu böyle?
<clears throat>
kendi terliği olacak.
Bu hatun mu?
Hayır erkek.
Yan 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 yürüme yani ayakta dengede nasıl duruyor öyle?
Ya işte şöyle yürüyor. Şimdi kalkıp göstereyim. Kalkayım mı?
Body body.
Yine de şey garip geldi.
Tam anladım ya. Ayak böyleyse şöyle basıyor.
Ha evet. Body body.
Neyi değiştiriyor öyle basınca?
İşte içine basmıyor gibi.
Daha az temas ediyor.
Daha az temas ediyor.
Yüzeyi daraltıyor yani basmak için.
<laughs>
Neden korkuyor? Ayaklarının kirlenmesinden mi
Evet.
Evet.
korkuyor?
Çok takıntı işte.
Hmm. Onun ayağının temizliğini kim garanti ediyor?
<laughs> İşte ben o çok
Mesela. Değil mi? Onu da
yapacağım.
Onu bir gün çağır.
sormak lazım.
Gelsin buraya.
Sizin bazı banyo takıntılarınız var banyoda.
Nereden biliyorsun? Banyo mu yaptık seninle beraber?
Hayır beyefendi, diş macunuyla alakalı takıntınız var ya.
Ha ha ha. Ama banyo deyince ben hani direkt duş aldığım duşa kabinin içerisindeki yeri böyle düşünüyorum.
Ne yapıyorsun? Üstüne mi sıkıyorsun diş macunu?
Orada ne yapıyorum diye. Mesela ben şampuan kullanmam.
Bildiğin Hacı Şakir sabun kullanıyorum. Şampuan kullanmamamın ya da jel kullanmamamın sebebi şu.
Saçım yok.
Hayır. Abi vücut şampuanları var.
Ha.
Şampuanları var.
<laughs>
Bir sizi de bozdum.
Gözenekleri tıkıyor abi. Yağlı ya. Gözenekleri tıkıyor ve hava almıyor. Dolayısıyla normal sabun kullanıyorum ben. Liflendiğin zaman, keselendiğin zaman hem gözenekleri açıyor, hem ferahlatıyor, hem rahatlatıyor. Dolayısıyla sabun kullanıyorum. Yani takıntı oysa takıntı, evet o. Diş macununda da şöyle bir takıntım var. Bana ait diş macununu ortadan sıktığınız zaman nevrim dönüyor.
Nedir bunun şeyi? Ana fikri diş macunu ortasından sıkılmaz.
Benim için. Benim diş macunuma. Yani diyelim ki seninle aynı evde yaşıyoruz. Bir şey oldu, geldin bana yerleştin. Kendi diş macununu istediğin yerden sık. İster kıçından başından. Benimkini de yanında dursun. Ben onu göreyim, rahatsız olmam ondan. Ama benim diş macunum onu yaptığı zaman rahatsız olurum.
Diyelim ki Rıza gibi bir sevgilin var. Diş macunun ortasından inat mı yapardın?
Ortadan sıkardım. <chuckles> Evet.
İnadına ortada.
Yo, çok
Yaşadım ben öyle biriyle. Canım benim.
çok eğlenceli.
Çok zor.
Peki buna takılması, bu gibi şeylere takılması sende soru işaretleri uyandırır mı ya? Bu ne? Buna takılıyorsa bu kim bilir ne sorunlar çıkarır daha diye.
Tabii ben yapamam. O kadar takıntılı insan.
Ha? Peki normal hayatında öyle misindir? Diş macunu.
O kadar takıntı dedin. Ne takıntımı gördün? Bir diş macunu evde. Bir de terlik giyiyorum. O da hani ben terlik giymenden rahatsız oluyorum de ona bile alıştırırım kendimi.
Ay kıyamam ya.
Giymem yani.
Var ya bu var, al bunu eve besle.
Anladın mı? Hani terlik giymek zorundayım gibi böyle bir derdim yok benim. Ama alışkanlık o.
Evlendireceğim ben seni ya valla.
<clears throat> İnşallah.
Niye?
Ne? Hayır, evlilik falan istemiyorum. İnşallah dedirtti bana ya.
Ama çıktı ağzından hemen iptal diyorsun. İptal, çok güzel.
Hayır, iptal iptal iptal. <laughs>
<laughs>
Beyefendi bu biraz tuhaf bir takıntı gibi geliyor bana. Çünkü diş macununu ha ortadan sıkmışım ha alttan sıkmışım. Ne oldu? Ne değişti?
Hemen söylüyorum.
Hı,
Yani kendi açımdan bakıyorum mevzuya.
buyurun.
Bak sinirlendim.
Şimdi diş fırçalama kaç dakika?
Bir dakika en az olsun diyorlar.
Teşekkür ediyorum. Ortasından ya da ucundan sıktığın zaman 4 dakikaya çıkıyor.
4 mü dakikaya çıkıyor?
Evet.
Niye?
Allah Allah. Niye?
Ben o ortadaki havayı böyle alttan kıvırarak doldurup tekrar <laughs> böyle onu normal hale getirip diş fırçasının üzerine sıkana kadar anam ağlıyor. Yani diyorum ki arkadaş bu benim ya, dokunma. Ben senin ortadan sıkmana bir şey diyor muyum kendi diş macunu? Demiyorum. Bu da benim.
Tamam. Senin diş macunun ortadan sıkılmış olsun. Sen onun ardından dişini fırçalayacakken yine o ortadan devam edebilirsin sıkmaya. İlla alttakini niye yukarı?
Sona geldiğimiz zaman
Sona geldiğinde bulursun bir çözümünü. Çok zor değil o.
çözümü onun o işte, alttan yine onu düzelt.
Ha zor mu geliyorsun?
Abi ne gerek, niye uğraşayım onunla ya? Bana niye ekstra bir şey çıkarttırıyorsun?
Bir saniye. Siz anlatın ben şuradan bir şey düzelteceğim. Evet.
Sen ama diş macunu ortadan mı sıkıyorsun?
Yo ortadan sıkmıyorum tabii canım. Ben Başak Burcu'yum bir kere zaten ortadan sıkamam. Bende de şey takıntısı var mesela şimdi konuştukça fark ediyorum.
Yo, ben yükseleni başak olup da bunu inatla yapanını biliyorum.
Ha inatla yaparım onu. Onu <laughs> çok özür.
Ama inat derken yapısı olmuş artık.
Al abi, al abi tamam. Al abi. Al.
O ne?
Al abi.
Misvak.
Bu ne abi, hamilelik testi mi bu ne lan?
Misvak.
Al abi.
Aa şey!
Ha!
Oha! Çok mantıklı.
Al abi. Al dene bakalım.
Neyi deneyeceğim ama bu normal sıkılmış. Bu normal bir diş macunu.
Colgate sponsorluğunda.
Bu diş macunu normal.
Heh.
Yani sen bunu al. Al buraya. Buradan sıka sıka. Diyor ki devam et diyor. Yukarıdan sık diyor. Alttan değil. Tamam mı? Şimdi bak bunu al buraya koydum. Şimdi bitti burası.
Evet.
Artık çıkmıyor.
Kes.
Bak şimdi. Ben bunu alacağım da. Kıvıracağım da. Buradan yukarıya bak. Gitti bak. Bir dakika, bir iki dakikam gitti. Ulan son nefesinde bana 2 dakikanı ver desen verebilir misin? Mümkün değil.
Abartıyorsun.
Niye abartayım ya?
İşte bak. 10 saniye sürmedi yukarı alman.
Bak ne 10 saniye sürmedi abi.
10 saniye sürmedi.
Uğraşamam. Ben bununla uğraşamam abi.
Yukarı alman 10 saniye sürmedi.
O çok güzel bir apartmış ha.
Adamlar dünyanın en güzel icadını yapmışlar ya. Tak bunu buradan. Sana armağan aldım. Hediye aldım bunu. Herkese böyle işine yarar hediyeler almaz ha. Takacaksın abi. Hop. Ha. Hop. Uca kadar geldi.
Oo.
Ya o zaman eski sevgilimle tekrar ben bir araya gelebilirim yani.
Artık açtın mı? Fırt. <laughs> Eski sevgilin şunu akıl edemeyecek biriyse eğer artık ben
Zaten al
Bence o.
de bir şey diyemem.
gitsin. Onu bana verir misin lütfen onu? Unuturum ben onu orada.
Macunu abi macun alayım. Macun lazım oluyor.
Hayır hayır, onu ben alayım rica ediyorum.
<laughs> Macunum lazım oluyor sonra.
Tamam, macununu al. Macununu al.
Tamam tamam.
Macunlar çok pahalandı.
Yayından sonra vereceğim.
Mesela böyle tişörtümü katlıyorum düzgün bir şekilde renk renk ayırıyorum ben.
Heh, takıntı bak.
Renk renk.
Tamam mı?
Bir takıntı daha.
Kırmızılar, yeşiller, sarılar.
Evet, yeşiller falan hepsi ayrı ayrı. Beyazlı griler işte beyazlı siyahlar falan diye ayırıyorum.
Az önce demedin mi? Benim öyle takıntılarım yok ya falan.
Şimdi sen anlattıkça fark ediyorum varmış yani.
Ya değil mi?
Mesela oradan birisi mesela en alttan çekiyor ya ya da ortadan çekiyor ya. Ya mesela işte onu yapma yani.
Hı.
Böyle işte yapma onu çekince.
Ne yapsın? 20 parça kıyafet varsa 10.'yu alacaksa üstteki 9'u alsın kenara,
Çıkartsın. Evet.
Şimdi bunu kimin?
10.'yu al.
Kendi tişörtlerin için mi yoksa atıyorum işte kullanan başka, yani başkasının tişörtünü de aynı öyle yapıyorsun.
Hepsi bütün gardırobun düzeni. Hepsi. Herkes. Evet, aynı öyle.
O aradan çektiği zaman illet oluyorsun.
Gidiyor.
Niye biliyor musun?
Evet.
Çünkü emek veriyorsun ya. O verdiğin emeğin karşılığı bu olmamalı diye düşünüyorsun.
Ay evet.
Halvet esnasında bazı takıntıları vardır insanların. Ona ne oldu ya?
<laughs> Evet neydi?
Halvetten ne anlıyor?
Tuvalet.
Halvet ne demek?
Tuvalet değil mi?
Hı.
Halvet.
Aa şey Hürrem Sultan'la hah, halvete girmek.
O kadar Hürrem'e falan. Ha. Tam onu diyecektim. Ha, halvet sırasındaki takıntı.
Oo.
Evet.
Ne?
Ama önce halveti çözelim. Halvet bir arada olmak değil de yalnız kalınan, diğer insanlardan izole olduğunuz yer demek aslında.
Aa.
Sıcak, kuytu yer ve bir kişiyle ya da baş başa kalınan bir yer gibi düşünün. Ya yalnız ya da birisiyle.
Fıkı fıkı değil mi?
Baş başa kalınca da ona dönüyor tabii sonuçta da onun için halvet diye adlandırılmış o aslında.
Tam ona dönüş kısmındaki bir takıntı mı bu yoksa halvette yalnız başına kaldığın bir yerde mi bir takıntı mı?
Yalnız değiliz, baş başayız ama İşler biraz daha ilerledi, alevlendi.
İlerledi.
Der misin mesela şu ışığı kapat? Bir dakika kapı açık, şey yapamam ben. Kapıyı kapat. Camı açsana biraz.
Ben demem diyenler oluyor.
Heh. İşte böyle takıntılar var mı o esnada?
Senin var mı?
Ben de mümkün olduğunca geniş bir oda olsun, geniş bir ortam olsun isterim. Dar, kapısı bacası olmayan böyle çok klostrofobik.
Şu evireyim çevireyim o duvardan bu duvara bütün salon boyunca gezeyim diyorsun ya.
Çiğ köfte mi lan bu?
Rahat hareket edemediğim yerleri hiç sevmiyorum.
<laughs>
Bir de günlük hayatta da yatakta da bak aynı anda ikisinin de etkisi aynı. Alanımın daralmasından nefret ediyorum. Bir kadın gelip benim kollarımı, bileklerimi, bacaklarımı tuttuğu zaman ya da benim üstümde bir baskı oluşturduğu zaman böyle o benim için sevişmekten savaşmaya dönüşüyor. Alıp <laughs> yatağın öbür tarafına atasım geliyor yani o derece.
Uyurken mi sevişirken mi?
Her şey olabilir. Her an olabilir.
Ama sevişmek temas olmadan zaten
Yani
Hayır, diyor ki üstündeyken.
bir baskı, bir üst alt fark etmiyor. Yani mesela ellerimi tuttu. Ve o yönlendiriyor mesela elleri.
no.
Düşün. Öyle bir düşün.
Tamam ama sevişirken
Bileklerinden tuttu. Olabilir. Değil mi? Olabilir. Böyle bir şey olabilir. Yani tutunuyor olabilir. Bak şimdi uzan bir dakika. Bu rakamlarla ilgili takıntıları var insanların. Televizyonun sesini açıyor mesela, çiftli rakamda bırakıyor.
<laughs> 32 benimki.
32 mi? Hep orada durur mesela ya da bir rakam belirler oraya getirir falan.
Benimki 32. 32 diye açıyorum.
Tekli olsun, çift olsun rakamlar falan.
<clears throat>
Yok mu öyle bir şey? Kaç olursa olsun.
Olsun. Yüksek ses.
Plaka okuma hastalığın var mı?
Ne okuma?
Plaka.
Plaka okuma. Plakanın hangi şehre ait olduğunu hemen zihnimde kurmaya çalışıp, bulmaya çalışıp bilmediğim bir rakamsa.
Hayır, ama dikkat etmiyorsun yani denk gelirsen.
Evet.
Ha. Bazıları dikkat ediyor çünkü araba kullanırken ha, 34 bilmem ne bilmem ne.
Dikkat etmiyorum. Hepsine bakıyor tek tek.
Ezberler. Bende bir ara vardı o. Bakmıyordum. Özellikle bakıp da hani ezberleyeyim diye değil. Ama atıyorum önüme geldi. 10 dakikadır da trafikte öyle gidiyoruz artık önümde yani çünkü plakasını okuyabiliyorum mesela. Çok tutarım onu ben aklımda.
Ben özel plakaları çok.
Yani 15 gün sonra göreyim mesela şey derim. Bu araba geçen gün atıyorum Tem'de önümde gidiyordu derim.
Allah Allah.
Evet.
Ne özel plakalar ne oluyor?
İşte ELF.
Ha, belli eden kendini böyle. Oradan bir şey çıkarıyorsun mesela.
Aa, çok güzel. SLN.
Benim SYG'ydi plaka, ilk arabamın plakası. Bak oradan aklıma geldi.
Vallahi.
Ben de yaptırmıştım.
Ya.
Sonra çocukça bir şey diye hiç umursamadım.
Saygı.
Bir daha yaptırmadım bir şey.
Ya senin o bakışını sıçayım ya.
<laughs> Öyle bir şey yaptırmadım.
Benim mesela bu 36. arabam, 37. arabam. Ben çok araba değiştirdim.
Oha. Zengin.
Böyle özel plakam falan oluyor.
Galerici mi?
RK plaka, R plaka, RZA plaka falan. Noterde çıkarken böyle FL çıktı dedim ya şunu FLY yapamıyor muyuz dedim. Niye dedi abi dedi. FYL ne la dedim. Hani Feyyal. Bari FL yap hani fly olsun hani en azından diye.
Uçmaya yoralım onu falan.
Abi dedi sistem ne veriyorsa dedi sen de yani falan yaptı.
Öyle kaldı mesela FYL.
Kullan. Sizin ne? Harf kısımları?
Benim mi?
<clears throat>
Arabanın mı?
Ha, ha.
FHM.
Fehmi. <laughs> Fehmiciğim.
<laughs>
Hakikaten ha, FM var mı?
Hemen Fehmi.
Evet FHM.
FM diye biri var mı?
Yo, öyle denk geldi.
Bir şeyler üretmek.
Öyle denk geldi.
Oralardan çıkarıyoruz işte yani tama varmak, tüme varmak derler ya işte öyle bir şey yapmaya çalışıyoruz. Zihnimizi canlandırıyoruz. İyi bir şey. Takıntı dediğimizin sonunda faydası varsa bize eyvallah, iyi, faydalı. Mesela senin düzen durumların sana faydası var. Senin hayatına giren insanlar için de olumlu pozitif düşünceler oluşturur. Aa, bu böyle evinde düzenliyse hayatı da düzenli, sistematik gidiyordur falan diye izlenim oluşturur ama bazı takıntılar da vardır ki neden diye sorduğumuzda bilmiyorum der mesela. İşte orası bir psikolojik sorundur.
Yok, izahı açık olmalı abi.
Ha, yani izahı yok. Mesela plakalara bakıyorum, işte rakamlarını topluyorum. Neden yapıyorsun? Bilmiyorum.
Ya onu bilmiyorsun evet. Ama işte diş macunun neden ortadan sıkılması gerektiğini izah edebiliyorsan eğer.
Bilmiyorsan bir sorun var.
Neden?
Söyledim ya, vakit alıyor.
<laughs> Yarım saat ne anlattı adam az önce neden diyor bu da.
Uğraştırma. Hakikaten ha. İzah ettikten sonra problem yok.
Yok.
Tabii.
Bana da yapma diyecek işte biri. Sen mesela onu yapma diyeceksin ya bana mesela sevgili olsak. Allah her gün <laughs> eve yeni diş macunuyla gelirdim. <laughs> Çok eğlenceli.
Onu bir kere yaparım işte. <clears throat> Yani bir kere yaşadım onu ben. Şimdi senle sevgili olsak ilk seferinde diş macunu böyle sıkma dedim ya. Sen geldin ikinci gün diş macunu oradan sıktın ya. Ben eşyalarını toplar direkt veririm, koyarım paket.
Ama o kadar tatlı yapardım ki yalan olmaz.
Hiç hayır hayır, hiç kapının önüne. Oo.
Çok eğlenceli. Benim birisinin böyle takıntıları olsa keşke.
Sen de yok şu anda öyle bir tecrübe var. Direkt eşyasını koyar gönderirim.
Ben de onun arkasından senin yerinde olsam hayatına yeni girecek kişinin kulağına fısıldarım bir şekilde.
Evet ya yap.
Diş macununun ortasından sık.
Tam sıksın abi. Bak ikinci gün diyorum.
Delirsin pezevenk. <laughs>
Bak ne diyorum sana. İkinci gün eşyasını veririm. Gönderirim demeyeceğim. Alırım bir de gider evine de bırakırım. Bir daha da derim arama beni. Çünkü rahatsız olduğum bir şey, abi bu çok önemli ilişkilerde. Rahatsız olduğum bir şeyi eğer yapmaya devam ediyorsa o artık hata değildir abi. O seni kaybetmeye göze almış demektir zaten. Göze almaktır yani, anladın mı?
Tamam. Peki bu Covid döneminden kalma takıntılarınız var mı ya? Kutu kolayı yıkamak gibi falan hala yaptığınız böyle.
Var.
Ay yok benim.
Ha?
Cevat olduğu zaman ben şey yapmıştım. Ne derler onun adına? İlk Cevat işte.
Cevat kim bu arada? Ha, <laughs> Siz Cevat mı diyorsunuz?
Evet.
Cevat 19.
<laughs>
Cevat 19. Cevap 19. Şöyle bir şeydi. İlk 45 gün sürekli televizyonda bir grup doktor, işte tükürdüğün zaman elin oraya değerse buraya götürürsen ilk 15 dakika içinde şöyle olur.
Evet.
İşte ne kadar çok partikül gelirse şöyle olur.
Evet çok korkuttular ya.
İşte ilk kime etkiliyor, işte ne derler onun adına, ne hastalığı deniliyordu ona?
Kronik rahatsızlıklar oluyor.
Kronik rahatsızlığı olanlar ilk yapar ve ölümcül tehlikeleri var diye bir hatırlayın. Bir ilk 6 ay falan böyle sürekli baskı, sürekli baskı böyle. Ve ben ilk 45 günde çok korkmuştum gerçekten. Çünkü kronik bir rahatsızlığım var. Dolayısıyla böyle videolar da çekmiştim. İşte evde kal Türkiye, çıkarsan ölürsün Türkiye falan gibi. 45 gün sonra bir şey geldi başıma. <clears throat> Oğlumla beraber dedim ki oğlum dedim sitenin içinde oturmanın getirmiş olduğu avantajı yaşayalım.
Çıkalım dışarıya bir top oynayalım, bir şey yapalım. 45 gün hiç çıkmadım. O 45 gün boyunca marketten alışveriş yapıyorum mesela. Market geliyor. Ben kapıyı açıyorum ama çift eldiven, çift maske, böyle kapşon falan böyle saçma sapan yani niyeyse şöyle alıyorum falan böyle. Yazın diyorum.
Serçe
Tabii tabii serçe parmakla alıyorum.
Serçe parmağıyla alır.
Ekmeği alıp balkona koyup bir gün sonra bayat yiyorum mesela. Ne bileyim işte salatalık alıyorduk.
Havalan.
Aren salatalığı çok seviyor benim çocuk. Bayılıyordu. 40 tane falan salatalık alıyordum. Çünkü sürekli tüketiyordu sürekli. Ve onları Scotch Brite'la yıkıyordum ben.
<laughs> Zehirlenecek.
Evet. Bu takıntı değil ama. Bu korku. Korkudan yapıyordum bunu. 45 gün sonra biz şeye çıktık. Parka çıktık. Top oynarken 5 metrelik bir mesafede çok yavaş giden bir topu ayağının altından kaçırdı. Ve peşinden koşarken de nefes nefese kaldı. O zaman 9 yaşındaydı. Şimdi 13 yaşında. Nefes nefese kaldı. Ben orada bana bir şey geldi. Dedim ki 9 yaşındaki bir çocuğun 45 gün içerisinde bu kadar kondisyonsuzluğu, bunda bir sıkıntı var dedim. Eve döndüm. 2 tane laptop, bir tane tablet. Bütün Avrupa'daki Cevat ve şeyin adı neydi? Virüsün adı neydi? Diğer adı grip virüsünün adı neydi?
Hı, influenza.
İnfluenza oranlarına bakmaya başladım. Finlandiya'sından tut, İsviçre'sinden, İspanya'sından, şusundan. 2019-2021 tarihi, 2015-2020 tarih arasındaki bütün Avrupa'nın Google Translate hemen çeviriyorum ve Sağlık Bakanlıklarına giriyorum. Oradan verileri almaya başladım. Şöyle bir veri topladım ben. Benim evimde şey de vardı, scanner da vardı. Oradan çıkartıp çıkartıp böyle okuyordum. Bir de bir sürü video seyrediyordum o sıra. İşte doktorların videosu aslında yanlış yaptıklarına dair bilmem neye dair falan. Sonra dedim ki bir dakika dedim, burada bir bokluk var. Yani bir oyun oynanıyor ve biz de o oyuna alet ediliyoruz diye. Aslında işte o ne 47 kat daha tehlikeli deniliyordu ya Cavit için gripten.
Hı.
Ama ben bir bakıyordum sadece Türkiye'de bile atıyorum 75 bin kişi ölmüş influenzadan. O sene sonunda Cavit'ten 19 bin kişi ölmüş. Yani 47 kattı. İnfluenza daha fazla öldürmüş.
Bıraktın mı o noktadan sonra önlemleri?
<clears throat> Bıraktım abi.
Hı.
Hiçbir önlem almadım. Sadece mecburiyetten işte atıyorum bir alışveriş merkezine girdiğimde ya da markete girdiğim zaman maske takılacak diye takıyordum.
Maskeye. Aha.
Korkunç bir sıra. O sırada 1,5 metre mesafe olduğu için böyle o sıra öyle uzuyordu. Ben şunları bile yaptığım olmuştur. Maskeyi çıkarıp hapşi diye bilerek hapşurduğumu ve bütün çil yavrusu gibi insanların dağılıp <laughs> tabii tabii kasaya en öne gelip de Böyle kasiyer de böyle falan dururdu.
Çok kötü bir zamandı ya valla.
Yani böyle oyunlar, çakallıklar yaptım bile çok olmuştur.
Zor. Evet. Ama şu güzelmiş.
Ama arabayla ilk dışarı çıktığımda ben, arabayla bir yerden bir yere gideceğim işte o
Saat 10'dan sonra alkole büründü.
Senin yan basan arkadaşın gibi işte bu da.
50. gün falan böyle düşün. 45 gün sonra biz dışarı çıktık.
Yan basan
50. gün falan böyle ben bir yere gitmek zorundayım. Dedim ki gideceğim. Arabaya bindim ben. Lan dedim araba kullanmayı unutmuşum resmen. Ben zannediyorum ki evdeyken. Hani bir tek kamu çalışanlarına şeydi ya, serbestti ya. Sadece hani işe gidip gelenler var. Diğer herkes evinde zannediyorum. Trafik böyle. Dedim ki ulan hani biz evdeydik?
herkes dışarıda. Sana haber vermemişler.
Hani dışarı çıkma Türkiye'ydi. Hani evde kal Türkiye'ydi. Herkes dışarıda. Herkes ama sanayiye gittim çünkü. Ben o zaman bir karavanım vardı. Onunla ilgili bir şey yaptırmaya. Lan bir baktım sanayi böyle. Ve herkes bir baba ne haber falan birbirine sarılanlar. Abi sarılmasaydınız iyiydi falan. Hani Cavit geçebilir. Abi koy götüne ya falan diye konuşanlar.
<laughs> Herkes rahat, esnaf.
Anladın mı? Çok rahatlar. Ben hastalanmadım mesela hiç.
<laughs> Siz?
Ben hastalandım.
Evet, ben de bir kere o vakayı yaşadım. Ama sorunlu bir hastalık süreci değildi açıkçası. O kadar da
O favipiravinleri,
psikolojik
hidrosiklorokin.
Ben bunu asla söyleyemem.
Onu kullandın mı onları?
o da söyleyemedi zaten. <laughs>
Hidroklorosi gitti ya.
Siktir et boşuna. <laughs>
7 tane hap veriyorlardı ya böyle.
Hidrosiklet gitsin.
Tamam, sorumuz o dönemde ne yapıyordunuz değil. O dönemden kalan takıntınız var mı?
Evet.
Yok.
Şu hala yaptığınız.
Şu anda yok.
Ya sen?
Yok.
Ha.
Ha şey var. El yıkama var.
Dezenfektan falan yok mu?
Dezenfektan kullanmıyorum. Ben o zaman da kullanmıyordum çok.
Öyle mi?
O 45 günden sonra pek kullanmadım yani. Elimi sadece sık sık yıkadım.
O iyi bir şey. Daha da el yıkamaya alışkanlık haline. Hani yıkadığımız
Bence de ya. Herkes...
Ama işte bu sefer de şu oluyor. Musluğu açık bırakıp sabunu alıyor, yıkıyor, musluk açık orada.
toplumsal mesajınızı da verin.
Öyle hani 5 dakika, 4 dakika böyle yıkıyor, musluğu akıyor hala.
Kamu spotu.
Ben mesela ıslatırdım.
Hayır canım.
Musluğu açardım. Sabunla elimi ıslatırdım. Musluğu kapatır, sabunlar. Musluğu açıp sabunu kurutur, açar. Öyle durulardım mesela. Su da gitmesin diye. Çünkü su kaybı da çok oldu biliyorsun o dönemde.
Evet, çöplerinizi de çöp tenekesine atın sevgili izleyenler. <laughs> Şimdi mesajımızı da verdikten sonra neydi bugünkü bölümden çıkardığımız toparlarken?
Hiçbir şey takıntıyla yapmayın. Sadece kafanıza toka takın <laughs> bence.
Yorma kafanı.
Bugün öyle bir mesajla bitirelim.
Evet, yorma kafanı.
Takmayın çok fazla.
Ha.
Bunda bir şey çıkmadı. Bu halveti tuvalet sandı bir şeye.
Evet.
O çıktı. Yan basan arkadaşını anlattı.
Ben de orada öyle şeyler söyleyeceksin ki zannettim böyle birdenbire hani halvet sırasındayken alışkanlıklar.
Mesela sen...
<laughs> Gireceğim
Hayır, mesela
Yani.
detaylara daha ilerleyen bölümlerde.
İlker'de de inadına kollarını falan tutmaya çalışıp <laughs> sürekli savaş halinde.
Yani tuttum bırakmıyorum falan hani böyle şeklinde.
Yapma diyor ya.
Gık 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 tövbe tövbe ya.
Çok güzel plastik kelepçeler var arkadaşlar.
Ya değil mi? Hiç kullanmadım.
Az önce elini arkana attığında da aklıma o geldi ilk.
Sen sapık mısın ya?
Yok yok, ters kelepçe şeyi geldi. Hani böyle aklına her geleni söylüyorsun ya yayında. Bir gün öyle ters kelepçeyle seni şuradan çıkaracaklarmış gibi. Hemen de sizin de aklınız hemen şeye gidiyor.
Hepimiz öyleyiz aslında da.
Çok normal.
Evet. Kimin gitmiyor ki sevgili izleyenler? Neyse. Evet. Şeyinde olmayanın dilinde olurmuş. <laughs> Onu da söyleyeyim bari de son mesaj olsun. Teşekkür ediyoruz.
Okey tamam. Ben gene buradayım.
Vedalaşalım.
Vedalaşalım. Efendim İlker Saygı.
Rıza Karaağaçlı.
Yandaki kız.
Yancı.